Hey sen, canı gönülden benim batmamı bekleyen o kişi. Henüz daha batmadım, tam gaz ilerliyorum. Evet, on x beklentimin olduğu altcoin sepetinde bazı sorunlar yaşadık ancak çok güzel karlar da elde etmiştik. Sadece üzüldüğüm birkaç nokta var, onlara da videonun içerisinde değineceğim ve on x beklentimin olduğu altcoin sepeti nasıl ilerliyor şu anda birazcık ona değineceğiz. Öncesinde videomuza hem sponsor olan hem de ön satışına katıldığımız Boss Blockchain'den bahsetmek istiyorum. Boss Blockchain'in pre-sale'ına birlikte katılmıştık. Yapay zeka odaklı bir Layer iki projesiydi. Boss Blockchain'i detaylı bir şekilde anlattığım videoya bakmak isterseniz de bir önceki videoya gidebilirsiniz. Ön satışa katılmıştık ancak bir anda coinlerinizi ön satıştan alamıyorsunuz. Her gün yüzde ikilik token açılımı gerçekleştiriliyor. Fair Launch'a katılanlar için oldukça güzel ilerlediğini düşünüyorum. Ayrıca üçüncü aşamada ise CoinMarketCap, CoinGecko ve borsa listelemesi de gelecek. Şu anda bunlar sürpriz konular tabii ki. Ancak Boss Blockchain'in iyi ilerlediğini şu anlık düşünüyorum. Sizler de Boss Blockchain'i satın almak istiyorsanız aşağıya bırakacağım Uniswap linkinden Boss Blockchain'i satın alabilirsiniz. MetaMask'ınızı bağlayıp merkeziyetsiz borsadan şu anlık sadece alımını gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi on x beklentimizin olduğu altcoin sepetine geçelim. Evet, Big Time'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Big Time'da şu anda yüzde otuz altılık bir zararımız mevcut. Big Time'dan beklentim yüksek çünkü grafiği oldukça olumluydu benim için, ancak çok çok düşük bir ihtimalle beklediğim bu seviyeye doğru sert bir şekilde geri çekildi. Bitcoin'in kırk bir bin dolarlara kadar düştüğü zamanda ve buradan yukarı doğru sekti. Tekrardan burada stabil bir şekilde ilerliyor. Umarım yukarı doğru tekrardan atar. Ancak buradaki hareketlerini inceleyerek tekrar bu seviyelere yükseldiği zaman o zaman çıkış yaparım diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok fazla riske atmak istemiyorum bu projeyi de. Yaklaşık bir yüzde altmışlık karlılık bekliyoruz şu anda. Umarım gerçekleşir ve zararımızı kurtarırız. Minimum seviyede ise elli sentlerde falan çıkış gerçekleştiririz. Big Time'da şu anda zarardayız. Olabilecek şeyler bir anda piyasanın geri çekilmesiyle yaşanmış bir muhabbetti zaten. Yoksa e, stop'tan zaten almıştı, yukarı doğru sekeceğini düşünmüştüm çünkü buradan, ancak buradan da çok sert bir şekilde aşağıya doğru geri çekildi. Zaten kırılımını görebilirsiniz. Hacimli bir mumla sert bir şekilde geri çekildi. Yatırımcısı da enteresanmış gerçekten. En ufak bir olayda laps diye gömdüler. Enteresan yani, ama şu anlık Big Time'dan zarardayız. Şöyle bir beklentim var. Bak, olabilecek maksimum zararla Big Time'dan çıkış gerçekleştirmek istiyorum açıkçası. Yani şurada da bir çıkış gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Tekrar ne zaman girerim diye sorusu şu anda var ise hemen bu soruyu da sizler için cevaplayayım. Ee, tekrar bu seviyeye yirmi beş sente geri geleceğini düşünüyorum ve tekrardan ancak Big Time'ı buradan alırım diye düşünüyorum. Projesinden beklentim olumluydu ancak bu tarz hareketi yapması beni üzdü açıkçası. Geçtiğimiz günlerde I G U'ya girmiştik kırk iki sentten, şu anda sanırım, e, bir yüzde onluk da I G U'da zararımız mevcut. Şuraya değdiği zaman satın alımını gerçekleştirmiştim. Buradan yukarı doğru birazcık da olsa atacağını düşünmüştüm. atmış ancak kaçırmışız sanırım. Ya da aynen.
Ee, alarm koymamışım. Harika. Bu tamamen benlik bir hata. Ee, neden bu kadar zarar ediyoruz diye soracak olursanız her şey çok çok iyi giderken şöyle e, çok yüksek karlar elde ettik. Hızlı karlar sağladık. İşte iki x'ler, yüzde elliler, yüzde yirmiler, yüzde otuzlar falan çok hızlı bir şekilde kar sağladığımız için aslında birazcık da sorun bende olduğumu düşünüyorum. Çünkü e, birazcık da bu açgözlülüğe giriyor. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Yüksek karlılıklar beklediğim için yüzde yirmide, yüzde on beşte, yüzde onluk karlarda belirli hamleler gerçekleştirmiyorum. Şu anda Starlink uçuyor. Harika, güzel. Çok güzel oldu şu anda bu. Bu arada TahaChain Traders'la e, şu anda Starlink'e girmiştik ve Starlink uçuyor. E, gördüğünüz gibi çok iyi. otuz üç sent oldu şu anda. Harika. Güzel gidiyor. Neyse, konuyu dağıtmak istemiyorum. Ancak şu anda bazı coinlerde zarardayız. Şimdi güzel konulara geçecek olursak bildiğiniz üzere takip ederseniz e, iki x'lik bir kar almıştık Starlink'ten. Starlink yirmi beş sente kadar geri çekildi. Fiyat aralığının tekrar içine girmesini bekledim ki işleme gireyim. Ve Starlink şu an uçuyor. Bütün dikkatimi dağıtıyor gerçekten. Odaklanamıyorum. Tekrardan yirmi dokuz sentte miydi sanırım, yirmi sekiz sentteyken Starlink'e giriş yaptık. Ve e, oldukça güzel ilerliyor şu anda da. E, bu fırsatı kaçırmak istemedim çünkü. Hemen bir listemize bakalım. Listemizde şöyle şu altta dursun. E, Pitbull'dan kârdayız. E, hala karlılığımız devam ediyor. Te- beklediğim hamle ise şu anlık şu şekilde, ancak şu an yüzde onluk bir karlılık içerisindeyiz. yüzde yirmide yani e, şu bölgeyi tekrardan test ederse burada bir tık çıkış yapabilirim. Yani güvenli trade'e tekrardan geçmek istiyorum açıkçası. Ancak yukarı yönlü sert hareketler yaptığı zaman projelerde o karı kaçırdığım zaman da böyle bir içim gıcıklanıyor. Yani böyle bir sinir oluyorum. O yüzden onu da kaçırmak istemiyorum. Ee, onun haricinde başka P-Stake'de e, güzel karlılıktayız. Güzel dediğimde yüzde altılık, ancak e, sevindirici bir olay ise nedir diye soracak olursanız P-Stake e, bu gördüğünüz fiyat aralığının içerisinde tekrardan giriş yaptı. Yani geniş açıdan bakacak olursak, ooo, ta sahneyi vermeyi unutmuşsun. Aferin sana. Bakın e, şu fiyat aralığının içerisine tekrardan giriş yaptı ve e, bu fiyat aralığının içerisinin tepe noktası ise yüzde iki yüz seksenlik bir karlılık içeriyor. Peki ne kadar bir süredir burayı test etmedi? Yaklaşık beş yüz seksen sekiz gündür bu tepeyi test etmiyor. Yani bu da gerçekten çok olumlu bir e, grafikmiş gibi geliyor bana. Ancak çok sert hareket yaparsa bundan da çıkarım diye düşünüyoruz. Çok fazla da açgözlü olmak istemiyorum açıkçası. Çünkü grubumuzda bazı insanlar zararı göze alamıyor. Biraz sonra da değineceğim. D O M'dan tamamen patladık. Çünkü O K X borsasından delist oldu. Hatam ise maili gözden kaçırmış olmam, delist mailini. Yani böyle şeyler olabilir, insanlık hali. Ancak e, olması üzücü açıkçası. Çünkü yüzde otuz altılık e, onda da bir kar zarar ettik sanırım. yüzde ellilik de olabilir. Tam bilmiyorum şu anda. Tam böyle bakmak istemiyorum yani moralimi bozmamak için. Çünkü bazı şeyler güzel ilerliyor. Onlara odaklanıyorum. E, yüzde birlikte sisten zarardayız. yüzde birlik şu anlık çok e, olumsuz bir şey değil. Çünkü buradan yukarı atar diye düşünüyorum. Tekrar bu seviyeye geleceğini düşünmüyorum açıkçası. E, çünkü bu bölgede çok fazla bir alım bölgesi, yani alım olduğu olan bir bölge. O yüzden buradan yukarı doğru hareket eder diye düşünüyorum şu anlık. otuz yedi centten girişimiz mevcut. Buradan yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyorum açıkçası. Evet, Z B C çok güzel bir coin. Çıkışımızı gerçekleştirdik. Zaten düşüşünü gerçekleştirmiş. yüzde elli yedilik bir kar aldık. Çok güzel bir işlemdi bizler için. Gerçekten keyiflendiriciydi yani. Bu domdan zarar etmiş olsak da yine de e, kar aldığımız coinler oldu. Hatta uyuyordum ve e, e, tam da zirve noktasını yakalayamamış olmam beni üzdü açıkçası. Ama problem yok. yüzde elli yedilik kar da e, yeterlidir diye düşünüyorum. Onun haricinde Orb'dan bahsettim mi? Orb'dan da şu anda bir yüzde ikilik falan bir zararımız mevcut. Ancak bu tarz şeyler normal çünkü fiyat aralığının içerisinde halen hareket ediyor. Beni korkutan şey aslında şöyle göstereyim size. Yani fiyatın şu fiyat aralığının içerisinden çıkmaması. Buradan çıktığı zaman ufaktan bir tedirgin oluyorum. Buna göre de zaten önlem alıyorum. Yani şu olay benim için normal. Ancak bu değil de e, şu olay yaşanırsa bu olay benim için normal değil. Çünkü burayı tekrardan toparlaması zaman alıyor ve çok sancılı bir süreç oluyor bu bizim için. O yüzden bu tarz şeyleri pek sevmiyorum. Ona göre de stopumu koyarım. Her zaman gruba da koydururum. Ancak şu son zamanlarda koydurmadım. Çünkü tamamen bende olan bir problem diye düşünüyorum. Çünkü açgözlülüğe fazla kapılmışım. Çok yüksek karlar elde ettiğim için bazen bu tarz şeyleri ben de yönetemiyorum. Ancak yönetilse iyi olur. Çünkü öncesinden çok güvenli trade yapardım. Şu anda onu yapamıyorum. Çünkü dediğim gibi açgözlülük tamamen. Starlink'e geçecek olursak Starlink'ten iki x'lik bir kar almıştık. Harika bir olaydı gerçekten. Hem de dört günde bu karı almıştık. Güzeldi bizler için. yüzde ellilik bir çıkış yapmıştık. Sonrasında e, aşağıya doğru sert bir şekilde geri çekildi. Tekrar bu seviyede hareket ediyordu. Bitcoin'in o işte onaylamayacak muhabbetlerinde kırk bir bin dolara geri çekilmesiyle yirmi beş senti gördü burada. Buradan da e, tekrardan bu fiyat aralığının içerisine girdi. Şu anda çok güzel ilerliyor. Helal yani. Yani bilmiyorum, hani şu an mesela ikinci temas gibi görünüyor. Hani bu trend, düşüş trendinde. Yani tepe verir mi bilmiyorum. Yani üçüncü temas birazcık kafa karıştırıcı yani, birazcık bekleyeceğim. Olmadı alı, e, Alış seviyemizden tekrar çıkış yaparız. Aşağıya doğru hareket devam ederse diyelim. Şu anda kârdayız ama bu olumlu. Anlayacağınız bu şekilde gidiyor. Yani zarar da ettik, çok güzel karlar da ettik. Zarar olabilecek şeyler bunlar kriptoda, yani zarar etmeden kar elde edemeyiz. Mesela bu zarar etmemiz bana e, tekrardan güvenli trade almamı gösterdi. Yani tekrardan güvenli trade'e dönmemi anlattı birazcık. Ders alıyoruz. Tecrübe, tecrübe, problem yok. Videomuz bu kadardı. Videonun başında bahsettiğim Boss Blockchain'i incelemek isterseniz açıklama kısmında tüm detaylar olacaktır. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrı olarak da TahaChain Traders'a katılıp benimle birlikte işlem almak istiyorsanız aşağıdaki linkten O K X borsasına kayıt olup Telegram kanalına gelerek TahaChain Traders'a kaydınızı yapabilirsiniz. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.